Bilimsel merakım açıkçası bu akademisyen olmadan önce de vardı. Sanırım bu insanın herhalde o araştırma ruhu denilen bir şey. Biraz şanslıyım o konuda. Yani yeni şeyler öğrenmek, bulmak, orta öğrenimdeyken de yani ilkokul, ortaokul, lise, hadi ilkokul biraz farkında değiliz. Hep vardı. Yani okumayı, sorgulamayı, keşfetmeyi seven biriydim. O yüzden e, akademide, yani lisansüstü eğitiminde e, tabii bu araştırma merakı, araştırmacı olunca, işim bu olunca daha da e, arttı. E, yani hani bilim insanı olmanın ya da gerçekten bu işi hak ederek yapmak, e, o ruhu taşımakla e, olacak bir şey. Yoksa hani yapmış olduğunuz işi e, nefret ederek ya da sadece bir kazanç kapısı olarak görüyorsanız zaten e, ne yaptığınız işten keyif alırsınız, doyum almadığınız için e, verimli şeyler de üretemezsiniz. Dolayısıyla ben işimi sevdiğim için, e, o araştırma ruhunu, heyecanımı e, bende hep var olduğu için e, bunu da mesleğimle birleştirdim sanırım diyebilirim. E, şimdi çalışmalarım benim e, enerji ve çevre ekonomisi üzerine. E, ben e, burada e, iktisadi politika çıkarımları yapıyorum. Yani örneğin mesela işte e, biliyoruz Türkiye Paris İklim Anlaşması'nı yakın dönemde imzaladı ve günümüzün en büyük problemleri işte küresel ısınma, iklim değişikliği, fosil enerji kaynaklarının e, gittikçe orantısız bir şekilde artması, hava kirliliği e, ve bunlar gelecek nesillerin, e, yani bizim neslimizin de sorunu, fakat gelecek nesiller için gerçekten bu durum katlanarak artacak. Bu nedenle e, içinde bulunduğumuz dönemde e, bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Ben de bir iktisatçı olarak, bir ekonomist olarak acaba e, nasıl politik çıkarımlar yapabilirim? Mesela işte bilgi ve teknoloji yoğun üretime geçersek, yani üretim sürecimize bilgi ve teknolojiyi içselleştirirsek, adapte edersek, acaba biz enerjiden tasarruf elde edebilecek miyiz teknolojik verimlilikte? Mesela bu çok merak ettiğim bir soruydu. Bunu bir ampirik bir analizle ortaya koydum. Ya da yenilenebilir enerji kaynakları, acaba hangi enerji kaynağı, yani güneş mi, rüzgar mı, yoksa işte biomass dediğimiz o grup mu, hangisi acaba bizim büyüme sürecimizde daha etkili? Biz hava kirliliğini yok etmek için ne yapmamız gerekiyor? Ya da gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin ekonomik büyüme sürecinde enerji talepleri nasıl etkiler? Ya da gelişmişlik uğruna diyelim gelişmekte olan ülkeler Belli bir aşamaya, yani gelişmiş ülke durumuna gelene kadar acaba büyüme uğruna e, çevreyi kirletmek durumundalar mı? Bu bir zorunluluk mu e, diye başladım. E, çalışmalarımda e, açıkçası e, ben şeyden çok beslendiğimi de düşünüyorum. Master eğitimimde biraz iktisat ve sosyolojiyi harmanladım. Orada çok e, interdisipliner çalıştım. E, orada sosyolojiyle ilgilendiğim süre içerisinde çok farklı e, kalkınma teorisyenlerini e, okumaya başladım. İşte mesela bu işte Anthony Giddens'lar, küreselleşme ya da bağımlılık teorisyenleri, e, Wallerstein'i çok okudum. İşte Baudrillard, Henri Lefebvre vesaire. Dolayısıyla e, onları okumak hem benim yani biraz sosyolojiyle ilgilenmek zihin dünyamı çok genişletti. Daha böyle ufkum açıldı diyebilirim. E, fakat doktora eğitimine geçince tabii pür iktisat e, doktorası yapmaya başladım. Orada tez konum e, kalkınma ekonomisi çalışıyordum. Fakat orada e, sosyal sermayeyi çalıştım. Yani bir sermaye türü olarak insanların arasındaki işte beşeri ilişkiler vesaire nasıl bu kalkınma sürecini şey yapar. Orada da yine kalkınma teorisyenlerini okurken bu Nurkse'ü işte ne bileyim e, bir sürü e, Rostow'u okurken burada doğal kaynakların işte çevrenin e, kalkınma sürecinde ne kadar önem arz ettiğini görmeye başladım. Ve e, şöyle doktorayı bitirdikten sonra dedim ki tamam, ben o zaman e, kalkınma ekonomisinde başka bir sermayenin, çevrenin yani içerisinde yer aldığı doğal sermayenin rolünü irdeleyeyim. Sonra sürdürülebilir büyümeyle bunu bağlantılandırmaya çalıştım. İşte bizim günümüzdeki en büyük problemler, az önce size söyledim. İnsanoğlunun, bizlerin çevre üzerindeki baskısı, biz bunu ekolojik ayak izi diyoruz. İşte su üzerinde, toprak üzerinde, hava üzerinde her geçen gün artıyor. Ben de o nedenle çalışmalarımda acaba bu doğanın rejeneratif yani yaratıcı kapasitesi üzerinde nasıl bir baskı oluşturuyoruz? Bizim ekolojik açığımız ne kadar ve bunu, bu baskıyı hafifletmek için acaba bir ekonomisyen olarak biz neler yapmalıyız? Nasıl politikalar uygulamamız gerekiyor? Bunları sorguladım. Tabii bunları sorgularken e, işin e, ampirik boyutunu devreye soktum. O nedenle de orada ekonometrik çalışmalar yaptım. Yani aslında o sosyoloji disipliniyle genişlettiğim o, o ufku başka bir alanla, ekonometriyle, çünkü ben iktisatçıyım ve bunu matematikselleştirmem gerekiyor. Sosyoloji benim yazdığım makaledeki cümleleri kendimi iyi ifade etmemi sağladı. Ama aynı zamanda bir iktisatçı olarak kanıtlamak gerekiyor bu işte incelediğim teorileri ya da çalışmalarım. Burada da ekonometrik analizler yaptım.
Dolayısıyla ekonometri bilimini bu defa öğrenmeye başladım. Dolayısıyla baktığım zaman interdisipliner çalıştığımı görüyorum. E, ve işte e, İngilizce zaten e, iyiydi. Yani İngilizce herhalde bir iktisat profesörü olmasaydım İngiliz dili ve edebiyatında e, akademik kariyer yapıp orada profesör olmayı isterdim. E, çok büyük bir yatkınlığım vardı. E, dili de bununla harmanlayınca e, güzel şeyler çıkartmaya çalıştım. Umarım e, yani hani önemli olan bir ekonomist olarak hani politik çıkarımlarda bulunmak ve ekonomi politikası geliştirmek, yön, yol vermek, yön göstermek hem ülkem için hem e, diğer gelişmekte olan ülkeler için bunu yapmak. İleriki çalışmalarımda mikro iktisat düzeyinde incelemeyi çok istiyorum. Yani şu an e, makro iktisatçıyım ben, makro ekonomistim, uzmanlığım bu. Fakat bu işte problemleri mesela enerji yoksunluğu diyoruz ya da çevre kirliliği diyoruz, enerji talebi diyoruz. Bu derken ben ulus düzeyinde baktığım için e, makro düzeyde bak, baktım. Fakat bunu hane halk, acaba firma düzeyinde nasıl? Dolayısıyla mikroekonomik e, analizlerle bu enerji, çevre ve e, kalkınma, büyüme ilişkisini ilerleyen e, şeylerde mikro bazlı incelemek istiyorum. E, bu yüzden de sanırım biraz e, daha böyle anket araştırmaları yapıp kendimi o konuda e, yenilemem gerekiyor. Bilimin ve öğrenmenin sınırı yok çünkü. Hepimiz hem öğretmeniz, yani akademisyen olarak hem de öğrenciyiz. Bence interdisipliner çalışmak gerekiyor. Yani diyelim bir proje üretiyorsak, ben bir iktisatçı olarak o işin ekonomi ayağını tamamlayacaksam bir mühendis mesela, o da diyelim enerji mühendisi ya da çevre mühendisi. Ee, bu nedenle birçok bilim adamının ya da işte bizim gibi ekonomistlerin, araştırmacıların bir araya gelerek e, interdisipliner projeler üretmesi gerekiyor. Yani diyelim teknoloji ile ilgili bir şeyler yapılacak. İşte bir güneş enerjisi e, acaba ekonomik refah üzerinde ne kadar etkili? Şimdi orada sadece tabii ki ekonomik bilgi yetmeyecek. Onun enerji verimliliğinin araştırılması, işte o e, güneş enerji sisteminin vesaire etkinlik analizlerinin yapılabilmesi için e, birçok bilim adamının bir araya gelmesi gerekiyor. E, bu nedenle eğer böyle interdisipliner çalışmalar olursa, özellikle işte bu proje bazlı e, mesela yapabilirsek bunu, e, somut çıktılar haline getirir. Çünkü biz ekonomist olarak sadece olaya baktığımız zaman sadece soyut fikirler üretiyoruz. Yani diyoruz ki işte şöyle bir teori var, ben e, teknolojinin e, refah üzerinde, çevresel refah üzerinde iyileştirici rolü olduğunu düşünüyorum. Acaba bu nasıl? Ben bunu biraz verilerle analiz edeyim işte. Türkiye için bu ne kadar olabilir? Etkisi ne kadar olabilir? Bunu buluyorum.
İşte teknolojik gelişme enerji verimliliğini artırdığı için e, enerji talebini düşürecek, böylece karbondioksit emisyonu salınımı azalacak ve hava kalitesi iyileşecek diyorum. Ama tabii ki ben bir e, tıp ya da işte sayısal bir bilimle uğraşmadığım için, mühendis olmadığım için e, o çevre kirliliğini yok edecek işte o teknolojik aracı ben üretemiyorum. Ama benimle birlikte e, bir mühendisin ya da işte bu işin uzmanı, hani o somutlaştıracak biri çık, bir hocayla çalışırsam bu tabii ki çok mükemmel olur. Ama bizim bu soyut fikirlerimizde elbette ki o işte çevre politikalarının, ne bileyim sürdürülebilir kalkınma ile ilgili politikaların oluşturulmasında elbette ki çok büyük önem arz, arz ediyor. Yani biz bir nevi burada işte Enerji Bakanlığı, Çevre Bakanlığı bunların raporlamalarında biraz da olsa böyle bir politik yön vermek doğrultusunda çalışmalarımızı yapıyoruz. Umarım yani uluslararası alanda da gerçekten hani İngilizce yazmak bu bizim e, İngilizce evrensel bir dil, evrensel bir bilim dili. Biz İngilizce yazdığımız için çalışmalarımız herkese ulaşıyor. Yani İngilizce e, insanlar arasındaki etkileşimi sağlıyor. Komünikasyon dili artık herkesin bilmesi gereken. E, böyle olunca tabii çalışmalarımız daha geniş kitlelere gidiyor. Yani hani bu yurt içi değil, yurt dışında da ses getiriyor. Biz böylece İngilizce bildiğimiz için yurt dışındaki literatürü tarayabiliyoruz. Acaba insanlar bu enerji ve çevre ekonomisi alanında ne gibi çalışmalar, ne gibi araştırmalar yapıyor? Ben bunları kendi ülkem açısından yapabilir miyim, adapte edebilir miyim vesaire, bunu sorgulayabiliyoruz. Başarı evet sizi mutlu ediyor fakat o gelen başarı sizin üzerinize daha büyük bir sorumluluk ve insanların daha büyük beklenti içerisine girdiği duygusunu uyandırdığı için ben daha fazla çalışıp daha fazla üretmeli, üretmeliyim. Yani bu hani elde edilen başarılar ya da ismimizin duyulması e, tembelleştirmek yerine tam ta- tersine teşvik edici oluyor. Çünkü hani mahcubiyet e, tamam bu hani böyle duyuldu, e, artık biz hani yatalım bir şey yapmayalım değil işte. O biraz yıpratıcı bir süreç aslında. Yani hani e, onur edilmek çok güzel, başarılı olmak çok güzel. E, bir taraftan işte bu sizi daha yeni şeyler, daha güzel şeyler yapmak istiyorum diye motive ediyor. Bu çok güzel bir şey ama bir taraftan da gerçekten hani omuzlarınıza çok büyük bir e, sorumluluk yüklüyor. Çünkü hani e, o işte ödüle ya da bir şeye layık olmak, e, bu onur edilmek çok büyük paha biçilmez bir duygu ve onu da layıkıyla hani yerine getirmek gerekiyor. O yüzden çalışmaya devam etmemiz <laughs> lazım yani. Yapacak bir şey yok.
Derslerimde benim öğrencilerim de pırıl pırıllar, e, gencecikler. Hep onlara böyle anekdot olarak bir dersin ya başlangıcında ya da sonunda bir on on beş dakika böyle biraz nasihat ediyoruz. E, onlara da hep söylediğim şey o. Bence e, bir hedefi olmalı insanın, yani hedef ve o hedefe ulaşmak için var gücümüzle çalışmamız gerekiyor. Yani birkaç tane farklı şeyi aynı anda yapmaktansa ve onları yarım yarım yapmaktansa temel bir hedef belirleyip ve bütün çabamız ve gayretimizle o hedefi elde etmek için kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Çok çalışmak gerekiyor. Yani gerçekten çalışmak hem bizim memleketimize, vatanımıza bir borç. Bunu, bunu söylüyorum. Yani çalışmaktan başka bir şeyimiz yok. Ee, zeka bir yere kadar, fakat çalışmayla işlenmemiş bir zeka maalesef e, atıl kalmaya mahkum. O nedenle sorumluluklarımızın bilincinde olarak e, yani yeni nesillerin, anne ve babaların onlara vermiş olduğu maddi manevi desteği ve emeği bir tarafa koymayarak, göz ardı etmeyerek kendilerini istedikleri hedef doğrultusunda geliştirmelerini istiyorum. Yani artık birkaç tane yabancı dil, bilgisayar programlama konusunda yetkinliklerini artırmaları gerekiyor. İşte yabancı dil, zaten İngilizce artık bilmeyen bir dünya insanı haline gelemiyor maalesef. O yüzden tek bir hedef ve o hedefe ulaşmak için yılmadan, engeller hep olacaktır çünkü. Yani hani ben de çok düştüm, kalktım, bir yol buldum ama o yolu bulurken tabii ki çok sendelediğim oldu. Ama o her taş benim ayağa kalkmama ve daha da güçlenmeme neden oldu. Önemli olan o engebeli yolda yürürken e, takıldığınız zaman güçlenerek kalkmanız ve yılmamanız. E, bunu yaptığımız sürece zaten e, muhakkak ki o e, emeklerin bir karşılığını inanın alıyorsunuz. Yani yılmadan hedefinize doğru koşma gerekiyor. Ben de bunu öneriyorum, yani çalışmak, başka hiçbir şey değil. E, ben çok teşekkür ediyorum. Yani sizlere, TÜBİTAK heyetine böyle bir ödülü almak gerçekten çok büyük bir gurur ve mutluluk kaynağı. Emeksiz hiçbir şey olmuyor gerçekten. E, o yüzden çalışmalarımızı devam edeceğiz. Umarım daha güzel, daha verimli interdisipliner çalışmalar yapmayı çok istiyorum. Bir nebze de olsa eğer ülkenin ekonomik politikalarına, politika yapıcılarına bir ışık tutabiliyorsak ne mutlu bize.